Herkese merhaba. Sıralama videolarını tamamladık. Bolca tablo yaptık. Tablonun türü değişti. Üçlü yaptık, ikili yaptık. Sıralamalarda delirdik. Her şeyi yaptık. Ama farklı birkaç tane soru kalıbı daha anlatmak istiyorum size. Bu soru kalıbının adı da yerleştirme olacak. Bana birkaç eşya verecek. C D verir, kitap verir, kişi verir ve ben bunları belirli bir düzen içerisinde yerleştiririm. Bunun için bu soru aslında çok tatlı bir soru. Neden? Çünkü bana yerleştireceğim görseli kendi vermiş. Biliyorum bazılarınız görsel oluştururken nereden başlayacağım, nasıl çizeceğim diye düşünüyorsunuz ya, bir yerden başlayın. Ama nasıl başlayacağınıza dair hep şunu söylemiyor muyum ben? Eşleştirme varsa bir tablo kurun kafanızda. Nasıl olursa olsun yamuk yumuk hiç fark etmez ama güzel yazın. Yani şöyle güzellikle kastettiğim şey, her şeyi gösterebilin orada. Arda arda bir yarışmadır, sıralamadır, derecedir. O zaman bir sütun çizin. Şöyle bir güzel bir yatay sütun olmaz tabii ki o. Yatay bir doğru parçasına çalışın. Ya burada da sana diyecek ki mesela bir sokakta binalar var diyor. O zaman sokak çizin. Asansörden bahsediyor. Birinci kat, ikinci kat diyor. Yedi katlı bina diyor. Yedi katlı bina çizin. Ki ben birçok soruda görüyorum bunu, ALES olsun, D G S olsun, görsel veriyor. Bir Türkiye haritasında yollar gösteriyor. Siz Türkiye haritası çizmeyin. Zaten onu size çizili vermiş. Siz oraya yerleştirin. Görselle kastettiğim şey bütün verilenleri göstereceğiniz güzel bir şekil. Bir önemi yok ama şekil olması lazım bana. Güzellikle kastettiğim şey de çiziminiz, güzel bir ressam olun demiyorum. Ama gösterin, verilenleri gösterin. Ve bu kadar video izlediniz. Siz de fark edin artık. Güzel bir görsel tak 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 soruların tamamını bize çözdürüyor. Hak verin. Tamam, tabii ki haklıyım bu noktada. Şimdi o zaman yine sorumuza başlıyorum. Alev, Banu, Cansu, Derya, Elvan, Fatih, Gözde ve Haluk bir hastanenin bekleme salonundaki numaralı koltuklarda oturmaktadır. Geçmiş olsun. Kişilerin oturdukları koltukların düzeni aşağıdaki gibidir. Bakın düzeni zaten bana vermiş. Kişilerin oturdukları koltukların düzeni hakkında aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Tek tek alıyorum bilgileri. Gözde öndeki iki koltuktan birinde oturmaktadır. Gözde'yi bunlardan birine yerleştireceğim. Ya siz yerleştirmeye başlayabilirsiniz zaten. Ben size her şeyi bir görün diye öncelikle bir okuyayım. Okurken görselinizi zihninizde oluşturup yerleştirmeyi yapmaya başlayabilirsiniz. Beni beklemeyin. Ben sonra müdahale olacağım. Banu altı numaralı koltukta oturmaktadır. Kesin bilgiye çan kurban. Kesin bilgi, Banu'nun yeri kesinleşti. Oturtuyorum oraya. Alev Derya'nın, Elvan Cansu'nun hemen arkasında. Alev'i Derya'nın arkasına koyuyorum. Araya hiç kimse girmeyecek. Elvan'ı da Cansu'nun hemen arkasına koyuyorum ve araya kimse girmeyecek. Blok. Dikkatli oluyorum.
Haluk'la Derya da yan yana. Tamam, Haluk'la Derya'yı yan yana koyacağım. Şimdi artık görselimin üzerine çalışmaya başlayabilirim. Tabii ki siz sınav anında bir kez okuyup sonra kurmayacaksınız. Okurken kurmaya zaten başlayacaksınız. Şöyle. Gözde öndeki koltuklardan birinde, yani evet bir ve beş ama hangisi olduğunu bilmiyorum. O zaman ve değil veya. Hemen bakıyorum. Gözde ya burada ya da burada ya da daima ayrı yazılır. Banu altı numaralı koltukta. Banu'nun yeri kesin ve ben bunu aldım, yerleştirdim, dokunmuyorum. Alev Derya'nın hemen arkasında. Lütfen kenara. Bak her zaman önce Alev Derya'nın hemen arkasında, araya kimse girmeyecek. Anlaştık. Bir de orada ne vardı? Haluk'la Derya yan yanaydı. Bak üçlü oluşturdum farkındaysanız. Bunlar ardarda, arda, bunlar yan yana. Üçlü hareket edecek. Yazdım. Ne var orada bir de? Elvan Cansu'nun hemen arkasında. Onu da bir kenara. Elvan Cansu'nun hemen arkasında. Bloklarım hazır. Şimdi yerleştirme zamanı. Arkadaşlar Alev, Derya, Haluk üçlüsünü buraya koyarsam kapalıyız. altıya yerleştiremiyorum. Zaten önlerde bir ve beşten biri Gözde olacak. Bir adım yukarı çıktım. Ezber işi yok. Müneccimlik yapmayın. Koydum. Alev, Derya. E, Haluk'u buraya koyacaktım. Kapalıyız. O zaman her koşulda Alev, Derya, Haluk üçlüsünün yukarı geldiğini biliyorum. Duydum. Bazılarınız diyor ki hocam diyor üç, dört, yedi ya da yedi, sekiz, üç. Aferin, aynen böyle kesinlikle. O zaman iki ihtimalde yazalım. O zaman diyorum ki Alev Derya'nın hemen arkasında ve yanında kim var? Haluk amcam var. Yazdım. Ama bunun tam tersi de olabilirdi. Alev Derya'nın hemen arkasında ve yanında kim var? Haluk var. Bakın Derya ile Haluk her koşulda yan yana. Koşulu sağladım. Sonra benim Elvan Cansu ikilim var. Peki ben Elvan Cansu ikilisini buraya koyarsam bakın Haluk tarafından doldurulmuş. Bak bunlardan kesinlikle biri Derya, biri de Haluk. Oraya taşıyamam. O zaman ben Alev ve Derya'yı buraya da koyamam. Çünkü altı da dolu. Her koşulda bir ve iki kalıyor. Başka yerim kalmadı. Bu durumda ne yaptım peki ben? O zaman Gözde'nin yerini kesinleştirmiş oldum. Hemen Gözde beşte olur ve ben bana verilen Elvan Cansu ikilisini de yerleştiriyorum. Elvan, Cansu ard arda oldu. Yerleşmeyen kim kaldı? Bakıyorum Fatih. Peki. Bu birinci ihtimal, bu da ikinci ihtimal. O zaman Fatih her koşulda Alev'in yanında olacak. Fatih ya burada Fatih ya da burada. Bak güzel bir yerleştirme. Ezbere iş yapmayın. Güzelce bir de kalemi elimde tutabilsem güzel olacak. Güzelce yerleştiriyorum. Şimdi sorulara başlayalım. Soru gelsin. Soru bir geldi. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Alev, özür dilerim. Fatih, Alev'in yanındaki koltukta oturmaktadır. Fatih her koşulda Alev'in yanına kalmıştı. Kesinlikle doğru cevap Adana. Ama devam edelim. Haluk Banu'nun hemen arkasında. Ben Haluk'un yerini bilmiyorum ki. Elvan'ın da arkasında olabilir, Banu'nun da olabilir. Fatih Gözde'nin hemen arkasında. Hemen bakıyorum Fatih burada olabilir. Bakıyorum Gözde'nin hemen arkasında, imkan yok zaten. Fatih en tepede, yukarıda, Gözde en aşağıda. Kesinlikle yanlış. Alev Banu'nun yanında. Hemen gidiyorum Alev Banu. Alev'le Banu yan yana gelemiyorlar. Kesinlikle yanlış. Elvan Derya'nın hemen önünde. Elvan Derya'nın hemen önünde olabilir gibi geldi. Hemen atlamayın. Ama Derya'nın burada olma ihtimali de var. O zaman olasılık cevabımız Adana. Ay çok da güzel çizmişim. O zaman şimdi diğer sorumuzu da hızlıca yapalım. Aşağıdakilerin hangisinde Haluk'un oturma olasılığı olan koltuk numaraları? Ha, ihtimal yazmasaydım zor yapardık. Ya siz hemen bazılarınız şey yapıyor. Hocam bu kadar yazmaya ne gerek var? Ya ne gerek var? İşte bak soru çıktı. Haluk nerede oturabilir? üçte olabilir, yedide olabilir. üç, yedi. Cevap Ceyhan. Bitti. Kayıtlara geçsin lütfen. Gördünüz mü? Yani bu çözümlerin hepsi, bu oturtmanın hepsi tüm soruları tak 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 çözdürüyor. Artık buna alışın. Arda arda tak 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 çözüyorum. Tek tek hiçbir şekilde sapmıyor. Neden? Çünkü doğru çizdik. Devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır? Kesinlikle yanlıştır. Alev dört numaralı koltukta oturmaktadır. Evet olabilir. Yer değişikliğinde sekiz de olabilir. Evet olabilir. Yanına O yazın lütfen. Gözde beş numaralı koltukta oturmaktadır. Kesinlikle doğru. Yanına D yazalım. Elvan Haluk'un hemen önünde. Elvan Haluk'un hemen önünde. Haluk buradaysa olabilir. Ama Haluk buradaysa olamaz. O zaman ne diyoruz? İhtimalden de olabilir. Derya bir numaralı koltukta. Kesinlikle yanlış. Cevap Denizli. Tamam, Edirne'ye de bakıyorum. Cansu Gözde'nin yanında. Cansu'ya bakıyorum. Gözde'nin yanında doğru. Ama bana yanlış sorulmuştu. Bu nedenle cevabımız Denizli. Aşağıdaki koltukların hangilerinde kimlerin oturduğu kesin olarak bilinmektedir? Kesin olarak. Ya şöyle yapalım, bakalım. Seçeneklere bakmıyorum. Siz de lütfen şöyle bir tahtaya bakar mısınız? Kesin olan bak yer değişikliği yapıyor bunlar. Ama Elvan, Cansu, Banu ve Gözde sabit. Diğerleri kendi aralarında yer değiştiriyor demiştik. O zaman sabitler kimmiş? Elvan, Cansu, Banu ve Gözde. Yani bir, iki, beş, altı. Cevaplara bakıyorum. Cevabım tabii ki de seçeneklere bakıyorum, cevapları değil. Tabii ki de cevabım Bursa. Sözel mantıkta artık son hikayedeyiz. Hikayeler bitti.
Son olarak sakladım, yaptığım bu soru, sizin için seçtiğim bu soru biraz sizi zorlayacak. Bilerek bunu yapıyorum. Neden? Çünkü gardını almayı öğrenmeniz gerekiyor artık. Kolay çözdüm, sıralama yaptım, tablo yaptım, yerleştirme yaptım, değişik bir sürü tarzda soru çözdüm. Bu gerçekten birçok öğrencimde de gördüğüm, daha önce de karşılaştım, zorlanıyoruz öğretmenim dediğiniz sorulardan biri. Neden zorlandıklarını tek tek onlara anlattım. Çünkü verilenleri hep eksik yerleştiriyorlar. Siz de lütfen artık bu kadar videodan sonra verilenleri düzgün yerleştirme alışkanlığını edinin. Biliyorsunuz sınavımızda K P S S'de dört soru cepte demeliyiz. ALES ve D G S'de sekiz soru cepte demeliyiz ki bütün bu videolar size o ifadeyi zaten kullandırtacak. Ben bunu size yapacağım ve ondan sonra biraz sizlerle sohbet edelim. Son videomuz nihayetinde. Burada neden zorlanıyoruz? Ben bunu size tek tek okurken lütfen sizden ricam alın elinize kaleminizi, kağıdınızı, kendi görselinizi oluşturun. Sonra benim çözümümle örtüşüp örtüşmediğine bakın. Farklı mı? Olabilir. Yeter ki her şeyi yazmış olun. Ya ben birçoğuna tanık oldum. Kargacık burgacık yazıyorlar. Ama doğru sonuca ulaştırdığı için sıkıntı yok. Ya diyorum Allah aşkına bu nasıl bir şey ya diyorum. Ama cevaba bakıyorum doğru. Tamam diyorum. Yani doğru yol olduğu için sıkıntı yok. Sonuç doğru olduğu sürece tamamdır. Ama bir şeyleri eksik yapma ya da çözdükten sonra vazgeçiş. Ya hocam baktım baktım kurdum olmadı bırakıyorum. Ya arkadaşlar pes etmek kolaydır, devam etmek zordur. Ama devam etmeniz için size zaten sürekli bunları anlatıyorum. Size küçük bir şeyler anlatmak istiyorum, bir şeyden bahsedecektim. Ee, biz de bir belediye, belediyemiz kitap okuma yarışması hazırlıyor. Ben öğrencilerime o kitapları okumasını tavsiye ediyorum. Okumaları için de süre veriliyor. İşte şu ayda şu kitap okunacak. Üç tane kitap belirlenmiş ve hepsinin sınavı da, e, sınavı da ayın sonunda belirli bir tarihte online olarak yapılacak. Belediye bunlara ödül olarak da çocuklara akıllı saat, bisiklet, ardından ne veriyordu? E, tablet bilgisayar, tablet veriyordu. Şimdi çocuklara bunları söylediğimde bir çocuk, birçok çocuk buna çok odaklanmadı. Neden biliyor musunuz? Çünkü onların birçoğunun tableti, bilgisayarı, akıllı saati zaten vardı. Zaten elinde olan bir şeye tekrar ulaşmak boşuna geliyordu. Ve birçoğunu zorlasam da çok da katılmadılar. Ama eşimin okuduğu okulda e, okul imkansızlıklarla dolu. Orada imkansızlıkla yani birçok şeye ulaşmaları çok güç olan çocuklar vardı. Çok üzücü bir durum. E, yani üzerine giyecek kıyafetleri, ayaklarına giyecek ayakkabısı bile olmayan, kitap defteri, kalemi olmayan çocuklar vardı. Zor bir bölge, zor bir alanda yaşıyorlardı. Zor bir e, eğitim eğitimleri vardı. Ama aynı yani belediye sonuçta oraya da gönderdi ve bu öğrenciler o yarışmaya katılacaklar. Bir gün eşimin yanına öğrenci geliyor. Beşinci sınıf minnacık bir çocuk. Öğretmenim diyor. Ben diyor işte artık şey bu kitap sınavı ne zaman yapılacak? Eşim de diyor ki oğlum diyor tamam diyor yani işte bir hafta var diyor size tarihi bildireceğiz. Ne olacak tekrar okusana diyor ne olacak diyor. Öğretmen çocuğun verdiği cevap gerçekten beni çok etkilemişti. Öğretmenim ben o kitabı yirmi defa zaten okudum.
Nerede virgül var, nokta var, her şeyi ezberledim diyor. Ama diyor unutmaktan korktuğum için soruyorum diyor. Eşim de diyor ki şu tarihlerde yapılacak. Ardından da çocuk o kişiye kitabı tekrar okuma, okuyacağı için çok seviniyor. Şimdi bunun adı ne? Bana onu söyler misiniz? Bunun adı e, odaklanma. Bunun adı kesinlikle güdülenme, hedefe kilitlenmedir. Neden? Ya bir çocuk biliyor ki bisiklete, akıllı saate, tablete başka yola ulaşamayacak. Başka bir yolu yok ve biliyor ki bu yarışmayı kazanırsa bu hediyelerden birini alacak ve kitabı yirmi defa okuyor. Şimdi soruyorum, hangi biriniz bir paragrafı, yani paragraf çözmeyi işte üç defa dört defa sabredebilir ki zaten okumayın. Ama bizim bu ard arda soru çözme alışkanlığımız gerçekten çoğu zaman yok. Türkçe'ye bakış açınız gerçekten beni üzüyor. Yani biraz paragraf çözdükten sonra hocam beynim doldu, yoruldum artık anlamıyorum. Hayır, beynin dolmaz. Kesinlikle de anlarsın. Hemen pes ediyorsun. Lütfen siz de bu sınavda bu çocuğun odaklanmışlığını, bu çocuğun hedefe kilitlenmişliğini istiyorum. Ne diyorlar? Osmanlı gibi başla, Alman gibi devam et, İngiliz gibi bitir. Biz sizlerle Osmanlı gibi başladık. Çünkü gerçekten hep böyle topladık, topladık, topladık ürünleri. Ardından kesinlikle Alman gibi devam ettik. Disiplinli bir şekilde bolca soru çözdük ve kapanışımız nasıl olacak? İngiliz gibi. Yani başladığımız gibi. Çünkü İngiltere değil mi ki hiç takdir etmiyorum. Ama sömürgeci devleti olduğu için hedefe kilitleniyor, gidiyor oradan toprağı alıyor, çok az savaş kaybediyor. Ama sizden şunu istiyorum, hedef orada. Sınavınız her neyse. Bir kez girin şu sınava, tekrarı olmasın ve kazanın ve çıkın. Ve lütfen bunun için yapılması gereken her şeyi de yapın. O çocuğun yirmi kez okunuştaki idealistliğini, hedefe kilitlenişini, sabrını istiyorum sizden. Onun için bu soruyla şimdi sözel mantığı kapatacağım. Şu videoları izlerken lütfen içselleştirin. Haydi soruya başlayalım. Bir önce okuyayım ki hepiniz kalem kağıdı elinize alın ve kendi görselinizi oluşturun istiyorum. Bir müzik markette bilim kurgu, polisiye, tarih, komedi, aşk, fantastik ve macera, animasyon türündeki filmler bulunmaktadır. Filmler en alttaki birinci olmak üzere üst üste beş rafa yerleştirilmiş. Evet söyle Berk, en alttaki bir olmak üzere üst üste beş raf mı çizeyim ben? <laughs> Evet çizelim, kesinlikle beş tane raf çizelim. Görselimiz bu olsun. En alttaki bir olmak üzere üst üste beş tane rafı bir çizin bakalım. Filmlerin bulundukları raflarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her rafa en fazla iki ürün koyacağız. Yaz kenara, en fazla iki. Üçüncü rafa sadece aşk türündeki filmi koyacağız. Üçe aşk yaz ve kapat. Yanına başka kimse gelemez. Komedi ve polisiye türündeki filmler macera türündeki filmlerin bir üst rafındadır. Tamam, komedi polisiyeyi yan yana alıyorsun. Maceranın bir üstüne koyuyorsun. Oluştur bloğunu kenara.
Bilim kurgu türündeki filmler animasyonda bakıyorum farklı rafta olacak ve tarihinin bir altında. Hemen kenara yazar mısınız? Bilim kurgu tarihinin bir altında olacak ve bilim kurgunun yanına animasyon gelmeyecek. <coughs> Fantastik türdeki filmler macera ve tarih türündeki filmlerle aynı rafta değil. Fantastiğin yanına macera gelemez, tarihi gelemez. Herkes bir oluştursun bakalım. Oluşturun, bekliyorum biraz. Tamam, sıra bende. Bakalım bu malzemeleri nasıl derlediniz? Öncelikle ona bakıyorum. Evet, en alttaki bir olmak üzere üst üste, tamam boyum yetmeyecek ama şu an boyumu aşan bir iş yapıyorum ve yukarıya yazıyorum. Heh. Boyumu aştım ama olsun artık. Yaptım. Her rafa en fazla iki tür. En fazla iki tür koyacağız. Notunu aldım. Üçüncü rafta sadece aşk var. Üçüncü rafta sadece aşk. Lütfen yanını kapatın. Bu yanına bir şey gelmeyeceğinin göstergesi ya da sadece aşk yazın. Komedi ve polisiye türündeki ma- filmler macer- maceranın bir üstünde. Şimdi soruyorum size. Evet, görenleriniz var, farkındayım. Komedi, polisiye, maceranın bir üstünde. Komedi, polisiyi buraya koysam maceranın bir üstünde olur. Komedi, polisiyi buraya koysam maceranın bir üstünde olur. Ne oldu? Demek ki iki ihtimal var. Lütfen iki ihtimal yazın. Sonradan görürüm, düşünürüm demeyin. Kaçırıyoruz sonra soruyu. İstediğinizle başlayabilirsiniz. Hemen şöyle yazıyorum. Komedi, polisiye, maceranın bir üstünde. Evet, oldu. Ama buraya da yazabilirim. Komedi, polisiye, maceranın bir üstünde. Lütfen şunları belirtin. Birinci ihtimal ve ikinci ihtimal. Kafanıza soru işareti olmasın. Bunu önce buraya sonra buraya yazmanın bir hiç önemi yok. Sonuçta iki yerde olduğunu gösterelim. Ardından bilim kurguyla animasyonu yan yana getirmeyeceğim. Kenara yazıyorum. Bak. Diyor ki bilim kurguyla şöyle yazalım. Bilim kurgu diyelim. Yanına da animasyon gelmez. Notunu aldım. Ve sonra diyor ki bilim kurgu tarihinin bir altında. Bilim kurgu tarihinin bir altındaysa evet tamam doğru. Bilim kurguyu buraya koyarsam, tarihi buraya koyarsam bir altında olur. Ya da bu şekilde yazıyorum. Bilim kurgu tarihinin bir altında oldu.
Bilim kurgu tarihinin bir altında oldu. Bakın iki ihtimalde yerleştirdim. En son diyor ki bana fantastiğin yanına macerada tarihi de gelemez diyor. Yazıyorum kenara bakın. Fantastik yanına kim gelemez? Macera gelemez. Yine fantastik yanına kim gelemez? Tarihi gelemez. Ya unutmamak için ya yazın ya da kaleme al eline çiz oradan. Peki o zaman biz neyi bilmiyoruz? Fantastik nerede? Animasyon nerede? Hadi düşünelim. Ben fantastiği komedi ve polisiyenin yanına koymak istedim. Evet, niye koyamıyorum? Çünkü üç olur. Maceranın yanına koymak istedim. Koyamazsın dedi. Aşkın yanına koyacaktım. Kapalıyız dedi. Yalnız takılıyorum dedi. Tarihinin yanına koyacaktım. Kapalıyız dedi. O zaman ben bu fantastiği ne yapacağım? Tek bir yer kalıyor. Bilim kurgunun yanına yerleştiriyorum. Fantastik kesinlikle bilim kurgunun yanında. Fantastik. Hadi videoyu durdurup tekrar izlemedi. Ben ne yapayım? Tekrar buraya söyleyeyim. Tarihinin yanına gelemeyeceğini kendi söyledi. Zaten burası kapalıydı. Komedi polisinin yanına koyarsam üç oluyordu. Maceranın yanına gelemeyeceğini kendi söyledi. Yani fantastik her koşulda bilim kurgunun yanında. Kesinleşti. Neyi bilmiyorum? Animasyon kaldı. Animasyon nerede? Komedi polisinin yanına koyamam, üç olur. Maceranın yanına koymamda bir engel yok. Şöyle yapıyorum. Animasyon buraya gelebilir. Ama emin değilim. Aşkın yanına koyamam, kapalıyız. Evet, animasyon buraya gelebilir. Bir engel yok. Olabilir diyorum. Zaten burası kapalı. Niye? Bilim kurgunun yanına animasyonun gelemeyeceğini kendi söylemişti. Zaten getirirsem de üç oluyor. O zaman animasyon her koşulda ya tarihinin yanında olacak ya da animasyon maceranın yanında olacak. Bak çözüm bu. Evet uzun sürdü, şöyle oldu, böyle oldu ya. Tamam bak bitti. Her şey mükemmel. Hadi şimdi soruların hepsini arda arda çözelim. Soruya geçelim. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Fantastik türdeki filmler birinci rafta olabilir. İhtimaller dahilinde bu kadar ihtimali bunun için yazdım işte. Fantastik bilim kurgu aynı rafta. Her koşulda fantastik ve bilim kurgunun aynı rafta olduğu sonucuna zaten varmıştık. Kesinlikle doğru cevap Bursa. Bakayım istiyorsanız diğerlerine.
Polisiye beşte bakıyorum. Yanlış. Ha, özür dilerim, beşe bakacağım. Polisiye beşte evet olabilir. Tarihi türdeki filmler animasyonla filmlerle aynı raftadır. Tarih ve animasyon yan yana gelebilir. Maceranın yanında da olabilir. Peki bilim kurgu dördüncü raftadır. Olabilir. Bak ama benden ne istedi? Kesin doğru cevap Bursa. Fantastikle bilim kurgu yan yana geçelim. Hangisi kesinlikle yanlış diyor? Kesinlikle yanlış. A. Animasyon türündeki filmler birinci raftaymış. Bakalım animasyonun birinci rafta olma ihtimali var. Olabilir. Yanına lütfen O yazın. Macera türdeki filmler dördüncü rafta. Macera dörtte olabilir. O yazdım. Komedi türündeki filmler animasyon türündeki filmlerin bir altında. Lütfen bakalım. Komedi burada. Animasyonun bir altında mı? Kesinlikle hayır. Komedi burada. Animasyonun bir altında mı? Kesinlikle hayır. O zaman cevabımız Ceyhan. Kesinlikle yanlış. Diğerine bakmaya gerek kalmadı zaten. Bilgi net ve cevap da Ceyhan. Şimdi diğer soruya bakalım. Aşağıdaki film türlerinden hangisi ikinci rafta olamaz? O ne iş, niye o kadar yazıyoruz diyen öğrencilerime selam olsun. Hangisi ikinci rafta olamaz? Ben bütün olabilirlikleri yazdım. Saniyelerimi alacak. Tarih, animasyon, komedi, polisiye olabilir ama bilim kurgu ikinci rafta kesinlikle yok. Cevap Denizli. Ve son sorudayız. Yine başa dönüyorum. Her soru birbirinden bağımsız. Bunu lütfen hafızaya artık kazıyın. Uzun süreli hafıza lütfen. Tamam, oraya kazıyalım. Animasyon türündeki filmlerin beşinci rafta olduğu durumda, durumda animasyon beşte ise, hmm, animasyonun beşte olma ihtimali nerede? Sadece ikincisinde. Peki ne soruyor bana? Hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Bakın şimdi kapattım. Animasyon zaten beşte ise dedi. Bu ihtimalde animasyonun beşte olamadığını görüyorum. O zaman ben bu soruyu çözmek için sadece ne yapıyorum? İkinci ihtimale bakıyorum. Animasyon beşte ise o zaman zaten buradan kaldırdım. Bu durumda ne oldu bu? Kesinlikle netleşti bu soru için tabii ki de. Peki ne diyor bana? Hangisi kesin yanlış? A. Komedi türündeki filmler dördüncü raftadır diyor. Anima, animasyonun beşte olduğu durumda komedi dörtte mi? Hayır, kesinlikle yanlış. Bitti. Cevap Adana. Diğerlerine bakmıyorum bile. Neden? Ha, ikna olmayan varsa bu şablonda her şey ortada. Bunun haricinde farklı bir ihtimal olmadığını hepiniz de biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar videolarımızın sonuna geldik.
Gördüğünüz üzere size farklı şekilde soru tarzlarını vererek sözel mantığı halletmeye çalıştık ama eminim hallolmuştur. Bu videoları izledikten sonra çözemeyeceğiniz hiçbir soru olamaz. Neden? Çünkü dikkat etmeniz gereken tüm altın kuralları tek tek oraya yerleştirdim. Sizden sadece uygulama kaldı. Bizim sloganımız neydi mantıkta? Hızlı ve kesinlikle doğru sonuca ulaşmak. Bunu yapabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz ama bunu istemeniz gerekiyor. Şu mantığa olan bakış açınızı bir değiştirin. Ya şöyle düşünelim mi? Sınavdayım ve hangi tür sınava giriyorsam K P S S, ALES, L G S fark etmez. Orada benim karşıma Türkçeden bağımsız bir soru kalıbı geliyor ve ben bunu yapmak istiyorum. Çünkü başarılı olmak istiyorum. Ve ben bu videoların sonunda hepinizin o soruyu yüzde yüz yapacağına eminim. Kendinize çok iyi bakın canlar. Hoşça kalın. Gerçekten yapabileceksiniz. Lütfen inanın. Neyi unutmuyoruz biz? İnanç artı çalışmak eşittir başarı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.